Yaklaştı kadının iş gücüne katılımı. Bu önemlidir. Çok yetersizdir.
Hı hı.
Yani yetersiz derken soracaksınız ne derece yetersiz? %40 mı iyi, %50 mi iyi?
Dünya ortalaması.
Dünyadaki kabul edilebilir oran bizim yani sanayileşmiş ülkeler için %60 olmalı. Yani bizim ulaşmamız gereken minimum oran %60'tır.
Yarı yarıyayız daha. Bir bu kadar daha var yani.
Ve bunun iki tane de çok önemli çıktısı olacak. Bakın niye kadın sorunu, Türkiye sorunu? Dünya Bankası'nın Türkiye ile ilgili bütün raporlarında iki çok temel sıkıntıdan bahsediliyor. Birincisi tasarruf oranımızın düşüklüğü. Türkiye'de bugün hane halkı tasarruf oranı %12. Çin'de bu oran yine %60'ın üzerinde. Şimdi demek ki Türkiye tasarruf etmiyor. Tasarruf etmediği için de büyüyemiyor.
Eyvah.
Burada Dünya Bankası'nın en önemli tavsiyesini ne biliyor musunuz? Kadınlar çalışsın. Diyor ki eğer bir ülkede kadın çalışırsa tasarruf eder. Hane halkı tasarrufu artar. Hane halkı tasarrufu yükseldikçe o ülkenin büyümesi, yatırımları, girişimciliği beraberinde büyür deniyor. Bu birinci çok büyük eksimiz. Yani Türkiye'de kadınlar çalışmadığı için tasarruf oranımız yükselmiyor ve ekonomimiz büyümüyor. Bu birinci çok önemli alan. İkincisi yine sürdürülebilir büyüme söz konusu olduğunda Türkiye eğer gerçekten 250-500 milyar dolarları zorlayacaksa, ihracatta da dünyada ilk 10'a girecekse, kişi başına gelir de girecekse bu ancak ve ancak kadınların çalışmasıyla mümkün. Çünkü şöyle düşünün, rakip ülkeleri düşünün. Örneğin Güney Kore. Bilişimde çok ileri gitmiş bir ülke ve biz Güney Kore'yi yakalayıp geçmek istiyoruz diyelim hedef olarak. Güney Kore'de kadınlar çalışırken Türkiye'de çalışmazsa Güney Kore'yi bizim yakalamamız mümkün değil.
Çok iyi bir örnektir Güney Kore, değil mi?
Çünkü o zaman her erkeğimiz iki erkek kadar çalışmalı ki Güney Kore'yi yakalayabilelim.
Aynen öyle. Aynı ekonomik seviyeyi yakalayalım.
Ama şu anda bu mümkün olmadığına göre demek ki bizim tek bir çözümümüz var. Kadınlarımızı iş hayatına dahil etmek zorundayız. Onların önünü tıkayan engeller var. Bu engelleri kaldırmak zorundayız. Ben şuna inanıyorum. Engelleri kaldıralım. Yani gölge etmeyelim. Başka da ihsan istemez.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu Kore örneğini yılbaşı programında Sena Kaleli ile yaptığımız programda kendisi de anlatmıştı ki ben de takip ediyorum yakından. Kore'nin Kore olmasında kadının payı çok büyük.
Kesinlikle.
Kore'nin bu kadar kısa zamanda bu kadar büyük bir kalkınma gerçekleştirmesinde gerçekten kadın ve erkeğin eşit oranda çalışması, hatta kadının belki daha fazla çalışmasının büyük etkisi vardır.
Evet.
Bizim önce psikolojiyi sanırım yerleştirmemiz gerek. Yani toplumsal olarak, sosyolojik olarak artık hangi alanda, hangi şekilde gerekiyorsa ve bunu asıl sorun, bunu nasıl oluşturacağız biz Türkiye'de? Yani bu yaklaşımı, bu bakış açısını ki cumartesi günkü de o organizasyonda da Bakan Yardımcısının da ana teması bunun üzerindeydi. Hani biz 2023 hedeflerine ulaşmak istiyor isek kadını evden dışarı çıkarmalıyız.
Kesinlikle.
Kadının evde çocuk bakan kişi profilini değiştirip kadının hem çalışıp hem çocuk bakabilir profilini yerleştirmeliyiz.
Ve babaların da hem çalışıp hem çocuk bakabilir kişiler olması önemli.
Ne kadar doğru.
Hemen ben bir iki çözüm örneğini söyleyeyim.
Süper.
Birinci adımımız bir kere zihniyet değişimi olmalı.
Cumhurbaşkanımız, başbakanımız, parti liderlerimiz her gün ekrandan şunu söylemeli. Kadın ve erkek eşittir, eşit haklara sahiptir. Şu anda bunun ne yazık ki tam tersi bir mesaj veriliyor. İkincisi, ekonomi iyiye gidiyor, kadınları iş dünyasında bekliyoruz dememiz lazım. Yani söylenen mesaj tam tersiydi. Ekonomi iyiye gidiyorsa artık hanımlar evde otursun, beyler çalışsın, tek gelirle geçinebiliriz den vazgeçip ekonomi iyiye gidiyor, daha da iyi, ekonomi iyiye gidiyor, kadınları da iş gücüne bekliyoruz, kadın girişimcileri teşvik ediyoruz dememiz gerek.
Daha iyiye gitsin ekonomi o halde, değil mi?
Bu zihniyete ilişkin kısım. Gelin bir de yasal düzenlemeye ilişkin bir kısım var.
Lütfen.
Ondan söz edelim. Şimdi eğer kadının iş dünyasına katılmasını istiyorsak öncelikle
Katılabilmesi için bir takım düzenlemeler yapılması gerek.
hem evdeki bütün yükü kadının üzerine yıkıp hem de iş hayatında başarılı olmasını bekleyemeyiz.
Hı hı.
Kadınları iş gücüne yüksek oranda katmış ülkelere bakalım. Nasıl önlemler almışlar? Bir,
Evet. Örneğin
kreş ve yuva konusunda garanti getirmişler. Yani diyor ki devlet, ben her talep eden yurttaşıma ücretsiz kreş ve yuva hizmeti sunarım. Yani çalışmak isteyen hiçbir kadın kreşe ulaşamadığı için, yuvaya ulaşamadığı için iş dünyasından mahrum kalmasın diyorlar.
biz bu konuda henüz geçen yıl ufak ufak çalışmalara başladık.
Biz evet, okul öncesi, biz şu anda okul öncesinde bir yıl gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Çok başındayız daha. Oysa ki 0 yaş.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önem verdiği projedir. Yalnızca bir yıl okul öncesi eğitim değil, bizim için kreşten başlayarak arzu eden bütün kadınlara bu hizmetin devlet tarafından ücretsiz sunulması gerektir diye düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Bu birinci adım. İkinci adım, doğum izni olarak Türkiye'de adlandırılan, yani bir annelik izni olarak adlandırılan süreç bugün artık çağdaş demokrasilerde mutlaka ve mutlaka hem daha uzun hem de babalık iznini de kapsayan bir izin.
Hı hı.
Hatta bir örnek vereyim. Bugün İsveç'te eğer baba da babalık iznini kullanır ve 1-2 ay kariyerine ara verip evde çocuğuyla birlikte vakit geçirirse anneye verilen izin de uzatılıyor. Yani bir ekstra teşvik var. Şunu arzu ediyorlar. Hem anne doğumdan sonraki o çok önemli bir yılını çocukla geçirebilsin.
Yalnız geçirmesi. Hı hı hı.
Yani bebek annesiz kalmasın ama aynı zamanda babalık kurumunun da çok önemli olduğunu bildikleri için baba da bebekle, çocukla vakit geçirebilsin. Ve de kariyerden fedakarlığı yalnızca anne yapmasın, baba da yapsın ve bir aile olmanın önemini daha iyi kavrasınlar diyorlar.
Bunu hayal edemiyorum Türkiye'de.
Bunu Türkiye'de hayal edemiyor olabiliriz ama şunu da söyleyelim.
Ama şunu hayal etmek istiyorum.
Çok mümkün aslında.
Buyurun.
Hani niye mümkün onu da söyleyeyim. Ne yazık ki kültürel olarak biz babaları çocuklardan, bebeklerden daha uzak tutuyoruz.
Babaların da herhalde canı böyle istiyor, işine geliyor herhalde yani.
Ben emin değilim. Yani şunu da biliyorum ben.
Tabii her babayı aynı kategoriye sokmamak gerek.
Evet. Ben eminim ki içleri içlerine sığmıyordur. Ve o bebeğe sarılıp koklayıp öpmek istiyorlardır ama işte bizim bazı biliyorsunuz rollerimiz var. İşte baba sert olur, baba gülmez, baba çocukla vakit geçirmez gibi.
Hı hı.
Aslında bu ön yargıları, bu kalıp yargıları kırsak ve şunu unutmayalım ki bugün artık ailelerimiz daha çok çekirdek aile.
Eskiden öyleymiş. Maalesef.
Aslında maalesef değil. Bakın bir örnek vereyim. Yani bugün artık eskisi gibi 2-3 kuşak bir arada yaşamıyoruz. Bu artık çağımızın bir gerekliliği.
Artıları da var, eksileri de var tabii ki.
Kesinlikle artısı eksisi de var. Ama şunu belirtelim. Şimdi çekirdek ailelerde artık çocuk merkezli ailelere geçiyoruz. Yani ailelerimizin bütün harcamaları, bütün ilgisi, bütün vakti o çocuk üzerine yoğunlaşıyor. Bu da demek ki babalarımız da artık çocuğa daha büyük ilgi gösteriyor.
Bilmez miyim?
Eğer babalık izni benzeri imkanlar olsa belki artık Türkiye'de de daha yeni tür babalar görmeye başlayacağız.
Yakından yaşayan.
Çocukla arzu ettiği şekilde yakın ilgilenebilen ve tabii babanın ailedeki
Türkiye'de bu 3-4 gün ölçeğinde galiba daha.
evet.
Bu tip bir izin var ama çok çok kısa.
Şöyle kamuda 5 güne çıktı.
Kamuda var. Ha, kamuda var sadece ama.
Benim örneğin ilk çocuğumda, ilk kızım Papatya'da 3 gün bir iznim vardı. İkinci kızım Duru'da 5 gün bir iznim oldu.
Aa, sizin mi kızınızın ismi Duru?
Ben her ikisinde <laughs> evet ne güzel.
Benim de Duru kızımın ismi.
Allah hepimizin çocuklarını bağışlasın ve onlara bizlerden daha iyi bir hayat.
Amin, amin, amin.
Bizim en önemli duamız bu.
Amin, amin. Bizim konuştuklarımızı onların yaşamasını istiyorum.
Bizlerden daha iyi bir hayat.
Yani konuşarak düzelttiklerimizi inşallah onlar yaşasınlar.
Evet, evet. Hatta onlar bunları artık konuşmasın, daha ileri, daha güzel şeyler konuşsunlar.
İnşallah, evet. Şimdi tabii Türkiye'de bu çok doğru bir nokta. Doğum izni vesaire. Türkiye'de hamile kalan kadının bir kere ilk yapılan şey işten çıkartılması.
Evet, evet, evet,
Bir kere bu zihniyetten vazgeçmeliyiz. Hani artık o hamile, doğum öncesi izni, doğum sonrası izni vesaire gibi.
evet.
Oysa ki tabii şu zihniyette doğru olmalı. Çünkü bu konuda yanlış yapan hemcinslerim de var. Hani bunu gerçekten fırsat olarak değerlendirip böyle bir iznimiz var. Hani rahatsız olmasa bile bu izni kullanmayı seven, hani bunu doğum öncesi için söylüyorum. Çünkü ben şöyle bakıyorum, hani bir anne olarak hamilelik bir hastalık değil.
Kesinlikle.
Hamilelik bir yaşam biçimi ve açıkçası hayatımızda çok sık yaşayabileceğimiz bir şey değil. Dolayısıyla bunu en dolu ve güzel şekilde yaşamamız lazım ki tabii ki bunu zor geçiren kadınları kenara koyarak söylüyorum bunu.
Evet.
Eğer kadınlar bunun farkında olarak çocuk doğurmayı seçerlerse aslında sistem daha doğru işleyecektir bence. Hani biz de işimize sahip çıkmalıyız. Hep bunu söylüyorum. Hani derler ya, hem çocuk da yaparım hem kariyer de yaparım.
Evet, evet, evet.
Kesinlikle doğru. Kariyer ne ki zaten yaparız.
İşte burada kamu desteği istiyoruz ama. Kamu desteği olursa kadınlar çocuk da yapar kariyerde. Kamu desteği olmayan ülkelerde ben size bir örnek vereyim, karşılaştırayım. Avrupa'da Kuzey ülkelerinde kamunun kadına desteği çok yoğundur. Güney ülkelerinde kamunun kadına desteği düşüktür.
Ne önemli.
Bakın çok ilginç bir sonuç ortaya çıkıyor.
Direkt de gelişmişlik seviyeleri çıkar ortaya zaten. Hani bir İsveç düşündüğümüzde.
Algımız nedir? Güneydeki Katolik ülkelerde biliyorsunuz işte Papa doğum kontrolüne karşıdır, başbakanımız gibi.
Ya, ya.
Büyük bir benzerlik var.
<laughs>
Güney ülkelerinde biz çocuk sayısının çok olduğunu tahmin ediyoruz. Kuzey ülkelerinde de biliyorsunuz çok daha çağdaş, modern ülkeler daha az çocuk sahibi var zannediyoruz.
Daha az çocuk zannediyorum.
Bakın kamu desteği nedeniyle bugün Avrupa'nın kuzeyinde aileler daha çok çocuk sahibidir. Kamu desteği olmadığı için Papa doğum kontrolüne karşı çıksa da, o ülkeler Katolik olsa da aileler ufaktır ve nüfus azalmaktadır. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki önemli olan 3 çocuk, 5 çocuk diye dayatmak değil. Demek ki önemli olan doğum kontrolüne karşı çıkmak değil. Demek ki önemli olan sosyal devletin, ailenin, çocuğun, kadının yanında olması. Demek ki aile kurmanın, çocuk sahibi olmanın en önemli teşvik kaynağı güçlü sosyal devlet ve güçlü sosyal politikalar.
Aynen öyle.
Bakın Türkiye'de bu anlaşılamadığı için ne yazık ki Başbakanımız çok yanlış bir mücadele içinde.
Evet.
Yani bağırarak 3 çocuk, 5 çocuk, 4 çocukla gerçekten 3-4 çocuğa ulaşmak mümkün değil. Çünkü asgari ücretle sosyal politika olmaksızın bir çocuk bile aileler üzerinde çok büyük bir yük.
Tabii, tabii.
İkinci çocuğu düşünemiyorlar. Bakın yine dün Gaziantep'te bir düğünde Başbakanımızın şu yorumu olmuş. En az 4 çocuk demiş. Doğum kontrolüyle ilgili, aile planlaması ile ilgili çok olumsuz sözler sarf etmiş. Ben tekrar etmek istemiyorum. Daha sonra da işte ilaçlarla yabancı güçler bizi kısırlaştırmaya çalışıyorlar demiş. Bakın ben bir düzeltmek istiyorum kendisini.
Eski söylemler bunlar biraz yani.
Bir ülkede çocuk sahibi olamamanın en büyük sebebi komplolar, dış güçler değildir. Sosyal politika eksikliğidir. O yüzden gelelim. Hepimiz bu konuda anlaşabiliriz. Ben inanıyorum iktidarı, muhalefeti. Bir an önce sosyal politikalarımızı kadın dostu yapalım, çocuk dostu yapalım, aile dostu yapalım. Dünyada çok başarılı örnekler var. Tekerleği yeniden keşfetmeyelim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı arzu ederse biz her türlü katkıyı vermeye hazırız. Burada bir tabii imtiyazımız var. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Demokrat bir parti. Dünyanın en başarılı aile dostu sosyal politikalarını İsveç'te, Norveç'te, Finlandiya'da, Danimarka'da sosyal demokrat partiler hayata geçirmiştir. Hani dünya derler ya, sosyal politikayı biz biliriz. İşte biz biliyoruz. Sosyal politikada bizim uzmanlığımıza başvurulursa Türkiye'nin de bu başarıları tekrarlamaması için hiçbir sebep yok.
Açıkçası hani sizin uzmanlığınıza başvurulursa dediniz ya, çok üzüleceğim bu konuda böyle bir adım atılmazsa. Çünkü bu bahsettiğiniz kadın dostu, aile dostu, çocuk dostu ülkeler, kentler, yaşamlar aslında müthiş güzel bir proje ve buna ihtiyacımız var.
Evet, kentler. Evet.
Yani evet, şimdi kadın dostu kentler projeleri var. Bursa'da bunlardan birisi kadın dostu bir kent.
Tabii bunu da konuşalım lütfen. Çok önemli bir konu.
Evet, aynen öyle.
Kentimizle konuşalım.
Bursa kadın dostu bir kent. Bunu uyguluyoruz. Belki hani bu Kadın Dostu Kentler Projesi'nin hatta Avrupa Birliği temsilcisi var.
Evet.
Neyse Bursa'da işte temsilcileri de var ama gerçekten ne kadar kadın dostu bir kentiz. Size sorayım o zaman. Hazır.
Hatta şunu da paylaşayım.
Buyurun.
Kadın Dostu Kentler Projesi'ne yol açan bir ön çalışma vardı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Ajansı öncülüğünde.
Hı hı. Hı hı.
O projede ben araştırmacı olarak yer aldım. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden 3 öğretim üyesi olarak katkı koymuştuk. Yine çok önemsediğim bir konu, akademide de önemsediğim bir konu. Ve şunu istiyorduk. Kadının A'dan Z'ye kent hayatında yer aldığı, eve hapsolmadığı ve kentin kendine dost bir mekan olduğunu hissettiği kentler istiyorduk. Bakın bir iki somut örnek söyleyelim. Hani akademik konuşmayalım, siyasi konuşalım, somut konuşalım. Bursalı bir kadın bu kentin kadın dostu olup olmadığını nasıl anlayabilir?
Hı hı.
Şöyle anlayabilir. Çocuğunuzu alın, pusete koyun, çocuk arabasıyla bir komşunuzu ziyaret etmeye çalışın.
Çocuk arabasıyla yürümeye çalışın.
Alışverişe çıkmaya çalışın. Toplu ulaşım kullanmaya çalışın.
Hastaneye götürün.
Ben dün 4 Çelik Çocuk Hastanesi'ndeydim. Akşam çok yoğun bir talep vardı. Uzun bekleyen hastalarımız vardı. Bir de mini salgın var diyebiliriz. Çok sayıda da üst solunum yolu enfeksiyonu olan çocuğumuz vardı. Şimdi gerçekten Türkiye'nin ve Bursa'nın çocuk dostu olduğunu söylememiz çok zor. Kaldırımlarımız Nilüfer Belediyesi hariç, burada Nilüfer Belediyesi'ne teşekkür etmek zorundayım.
Doğru, doğru.
Nilüfer Belediyesi hariç çocuk arabasına, engelli arabasına uygun değil bir. Anne çocuğun el ele, baba çocuğun el ele yürümesine de uygun değil iki. Ve toplu taşıma kesinlikle mümkün değil.
Toplu taşıma da aynı şekilde.
Ben yurt dışı seyahatlerimde, ailecek çıktığımız seyahatlerde en büyük keyif aldığım anlar iki kızımla birlikte, eşimle birlikte şehirde yürüyerek o şehri deneyimlediğim, metroyu, otobüsü çocuk arabasıyla birlikte kullanabildiğim şehirler. Ve Türkiye'de neden olmasın diyorum. Bursa da bir Avrupa kenti. Bursa da çocuk dostu olabilir, kadın dostu olabilir, anne dostu olabilir, baba dostu olabilir.
Engelli dostu olabilir.
Ama ne yazık ki bugün gerek Ankara, gerek Bursa söz konusu olduğunda işte 15 santimlik kaldırımlar, ortasından elektrik direği çıkan, çocuk arabasının geçemediği, engelli arabalarının geçemediği, çocuk değiştirme mekanlarının olmadığı, yani bugün çocuk değiştirme alanlarını bırakın, annelerimizin kullanabileceği tuvaletler yok şehrimizde.
Bunları söyleyemiyoruz. Hı hı.
İşte medeni bir şehrin en büyük özelliği insanların temel ihtiyaçlarının karşılanabildiği şehirler olması.
Aynen öyle.
Bugün ne yazık ki Bursa'nın Kadın dostu bir kent olduğunu söylemek çok zor.
Söyleyemiyoruz. Şimdi peki kadın dostu kent olabilmek için tabii çok fazla kriter var. Türkiye bir yeni yapılanma içinde. Özellikle depremlerden sonra ortaya çıkan aslında bu gerçekten de vatandaşın ihtiyacıyla ortaya çıkan kentsel dönüşüm kapsamında bir yenilenme sürecimiz var. Hoş buna daha başlayamadık, istediğimiz süreçte ilerlemiyor ama kentsel dönüşüm sürecinde aynı zamanda kadın dostu, çocuk dostu kentler yaratmamız mümkün değil mi? Bu konuda bir öneriniz var mı?
Bence gerçekten en önemli noktayı siz vurguladınız. Kentsel dönüşüm bizim için bir fırsat. Rantsal dönüşüm olursa bir felaketle sonuçlanacak.
Hı hı.
Ama eğer gerçekten engelli dostu, kadın dostu, çocuk dostu, aile dostu, yaşanabilir, insan dostu, bisiklet dostu, evet canlı dostu bir kent kurabilirsek, bir hayat kurabilirsek o zaman Türkiye'nin belki 50-100 yılın önünü açacak bir imkan.
Evet. İnsan dostu diyelim belki de. Hatta canlı dostu, hani hayvanları da düşünecek olursak.
Peki buna doğru gidiyor muyuz? Çok zor.
Hayır.
Bugün Bursa'da hani nerede çalışma yaparsak yapalım. Ben Ocak ayı içinde Yıldırım, Kestel, Osman Gazi, Nilüfer, Mudanya'da çok yoğun çalıştım. Sokakta vatandaşlarımıza çok dokundum. Herkesin ortak fikri şu: Nilüfer dışında hani bisikletiyle, çocuk arabasıyla, işte yaya olarak, parklarıyla kenti yaşayabildikleri mekan bulmak çok zor diyorlar. Ve bakın bir ayrıntı vereyim. Hiç belki düşünmüyoruz. Aydınlatma.
Hı hı.
İyi aydınlatılmış kentlerde dünyada kadınların iş gücüne katılımı artıyor. Çok ilginç bir bağlantı. İyi aydınlatılmamış kent.
Hiç değil. Bence çok normal.